Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerin karşısına çok güzel bir video ile geldik. Yanımda Tuana Zehra Sarıcan arkadaşlar. Benim üzere kendisi kardeşim olur. Bugün sizlerle kardeşimle beraber yapacağım videodan biraz bahsetmek istenilirse. Arkadaşlar elimizde sadece A dört kağıtları var, boyalarımız var, bantımız ve piritimiz var. Arkadaşlar bunlarla beraber yapacağımız içerik A dört kağıdını arkadaşlar çizgi film karakterimizi oluşturacağız. Çizgi film karakterimizi kendimiz giydireceğiz. Kendimiz gardırobunu koyacağız ve bunları sadece A dört kağıdına yapacağız. Ben çok eğlenceli olacağına inanıyorum. Bu videoda Tuana bana eşlik edecek arkadaşlar. Tuana başyapıtçımız. Bu videoyu Tuana'nın yeteneğini gördüğüm için böyle bir video çekmek istedim açıkçası arkadaşlar. Tuana'm gayet başarılı, böyle evde kağıtlardan, boyalardan falan çok güzel şeyler çıkarabiliyor. Bu kadar kolaycık bir şey mahvettin. Ver bakayım abine. Allah ya, yanımızda video yapacak ayarı bizi, bizi kandırıyor. Kral bak ne yapacağım biliyor musun? Böyle yapacağım. Ondan sonra bunu da böyle yapacağım. Bunu koparmana gerek yok. Bunların hepsi zaten açılıyor.
Oh my tanrım, nasıl bir zeka.
Anladın mı? Bu kadar zeka ve mantık.
Şimdi bebek kafasını çiziyoruz. Yani şöyle bir yuvarlak işte.
Tamamdır. Arkadaşlar, ooo güzel olmuş. Arkadaşlar şimdi Tuana'mın yaptığı çizim bitmiş. Şöyle göstereyim çizim. Arkadaşlar bu çizim bitti. Bu çizimi şimdi Tuana'm boyayacak. Arkadaşlar çizgi film karakterimiz oluşmaya başladı. Pardon Melem. Az önce Tuana'yı neden turuncuya boyuyorsun karakterimiz diye sorduğumda bana ten rengi dedi. Bence çok makul yani. Bence ten rengine benziyor değil mi arkadaşlar? Bence de. Arkadaşlar bu arada çizgi film karakterimizin ismine isim düşündük. Ee, çizgi film karakterimiz sarı saçlı, yeşil gözlü olduğu için aklıma direkt Fitne ismi geldi. Fitne. Fitnat. Fitnat. Fitnat nasıl?
Fitnat. Şey, senin adı Fitnat.
Fitnat. Selena, Selena evet. E, Fitnat olsun ismi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sarı saçlı, yeşil gözlü bir kız görürseniz Sigma kuralları üç olarak arkanıza bakmadan kaçın arkadaşlar. Böyle bir hataya sakın düşmeyin. Bir sarı saçlı olacak. Hem de yeşil gözlü olacak.
Ha, bir de yeşil gözlü.
Yılan.
Bütün arkadaşlarıma laf et.
Cidden karakterleri öyle. Arkadaşın sarı saçlı yeşil gözlü mü? Bu arada cidden öyleler mi Melo?
Ya bazıları öyle ama çok satıyorlar ya.
Satıyorlar değil mi?
Ha, Fitnatlar, <laughs> Fitnat.
Fitnatlar. <laughs> İşte bu yüzden çizgi film karakterimizin ismi de Fitnat arkadaşlar.
İsmi Fitnat. Ayakkabılarını ne renk yapalım?
Numarası kaç? otuz altı buçuk olmazsa kral bu çizgi film karakteri olmaz.
Bununki otuz beş.
Tamam,
otuz beş.
kurallara aykırı ama olsun. Sarı saçlı yeşil gözlü bir kız nasıl topuklu ayakkabı giyer?
Kırmızı giyer diye düşünmüştüm.
Bence de kırmızı giyer bu arada. Kırmızı yapıştır gelsin. Arkadaşlar ben de kendimce bir karakter çizmeye çalıştım da böyle zirvede bırakmak istedim.
Kelebek. <laughs>
Cidden yapmasına kadar eğlenceli bilmiyorum ama izlemesi çok eğlenceli. Çizgi film karakterimiz Fitnat şu anda boyama işlemi bitti. Çizgi film karakterimiz Fitnat şu anda böyle. Bantla arkasını bantlayacağız. Çünkü A dört kağıdı olduğu için kıvrılıyor.
Hep kıvrılıyor böyle, bükülüyor.
Biz bu kıvrılmayı ve bükülmeyi önlemek için bantla bir çözüm bulduk.
Böyle sırayla şöyle yapacağız.
Son banttı ve tamam.
Fitnatımızın üzerine bantlarla şeritli bir şekilde bant çektik şimdi. Şimdi keseceğiz arkadaşlar siyahlı belirgin yerlerinden.
Şu şey etrafını keselim de sonra bana gelir. Şimdi keseceğim keseceğim.
Tamam tamam biliyorum. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Şu anda bebeğimiz hazır bir şekilde bekliyor arkadaşlar. Bebeğimizi buraya koyacağız. Şimdi arkadaşlar bebeğimize bir gardırop lazım. Neden? Çünkü ona kıyafet yaptığımızda gardırobuna koymamız gerekecek. Gardırobunu yapmamız için de arkadaşlar tekrardan tabii ki de yine bir kutsal A dört kağıdı.
Kutsal ay dört kağıt.
Bu videomuzda bir A dört kağıdıyla neler yapabileceğimizi gösteriyoruz. Buyurun.
İkiye böleceğim.
Tamamdır.
Ama eşit olacak. O yüzden ikiye katladım.
Gardırobun nasıl yapıldığına dair hiçbir fikrim yok. Bebeği az çok tahmin edebildim. Ama gardırobun nasıl olacağına dair hiçbir fikrim yok.
Şimdi böyle ikiye katladım ya. Tam ortasından keseceğim.
Evet.
Şimdi bunu yan çevireceğim. Bir tarafını buraya, bir tarafını buraya yapıştıracağım. Buraya yapıştıracağım. Açabilir yapacağım.
Aa.
Şimdi şuradan da bir kalem.
Tebrik ederim.
Buraya getirdik. Böyle oldu değil mi şimdi?
Evet.
Ha, böyle açılıyor.
<laughs> İsraf da etmiyor arkadaşlar. Ufak A dört kağıt parçalarını da tekrardan kullanacağımı belirtiyor. Çıldıracağım.
Şimdi
Arkadaşlar belirttiğimiz gibi gardırobumuzun e, kapakları açılabilir şekilde göstermek için şöyle yaptık. Ve şu şekilde tekrardan açılıyor. Arkadaşlar gardırop işlemimiz de tamamlandı. Gardırobumuz çok tatlı oldu bence. Bunu istediğimiz gibi kendimiz şekillendirip boyama yapıp dışını da şey yapabiliriz. Sizlere şöyle göstereyim. Gardırobumuzun şöyle kapağından tutup çekiyoruz. Ve gardırobumuz açılıyor arkadaşlar. Bir de buradan açıyoruz. İçerisine iki tane ince şerit koyduk ve kıyafetlerimizi şimdi yapacağız. Kıyafetlerimizi yaptıktan sonra askılıklarını şöyle şu şekilde takacağız. A dört kağıttan sonuçta gardırop yaptık arkadaşlar. Düşünsenize şöyle <laughs> gardırobumuz açılıyor, kapıları var ve buradan kıyafetleri çıkarıyoruz. Fitnatımız burada arkadaşlar. Fitnatımıza şimdi çok güzel kıyafetler yapacağız. Kıyafetlerimizi yaptıktan sonra gardırobuna koyup oyunumuza geçebileceğiz. Ben kıyafetlerin çok zor yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü buna giydireceğiz değil mi?
Hı hı.
Yani kıyafet giydireceğiz buna. A dört kağıtlarından kıyafet yapacağız. Ve kıyafetlerini Fitnat'a giydirip gardırobundan istediğine giyip kombin yapabileceğiz. Mükemmel. Kendi istediğimiz kıyafetlerimizi yapıp sonra sakın crop giydirme.
Yo, tişört yapıyorum.
Crop tişört mü yapıyorsun? Tamam. Artık kısa şeylerden bunaldım. <laughs> Arkadaşlar şu anda mor rengini seçtim. Fitnatımızı görüyorsunuz. Fitnatımız bu şekilde. Reislerim bu arada Tuana'nın bire giderkenki hali şu şekilde. Sizce değişim var mı arkadaşlar? Şu anki de bu halde. <laughs> <laughs> Arkadaşlar hayat cidden çok hızlı geçiyor. Peki size ben kendi halimi göstereyim mi? Arkadaşlar ben de bu şekildeyim arkadaşlar. Arkadaşlar Fitnat'ımızın kıyafetleri tamam oldu. Burada Fitnat'ımızın saçları çok uzundu. Biraz küt kesmek istedik. <laughs> Fitnat'ımızın saçlarını kısalttık arkadaşlar. Bence daha güzel olmadı mı Fitnat'ımız? Bence küt daha çok yakıştı güzellerine, değil mi?
Evet.
Bence de çok yakıştı bakın. Şimdi arkadaşlar Fitnat'ımızın kıyafeti hazır. Fitnat'ımızın kıyafeti bu şekilde. Fitnat'ımıza kıyafetini giydirelim şimdi. Arkadaşlar kıyafeti çok yakıştı. Arkadaşlar bakar mısınız? Şu kıyafetin güzelliğine, yakışmasına. Yakından göstermek istiyorum sizlere cidden.
Pembiş pembiş.
Fitnat'ımızın güzelliğine bakar mısınız? Çok yakışmadı mı sizce de? Arkadaşlar gardırobumuz açılıyor. Gardırobumuzda tam tamına iki parça kıyafetimiz var. Biri papatya desenli, pembe desenli bir kıyafet yaptı. Bir tane de arkadaşlar şöyle bir kıyafetimiz var.